Her kıtada neredeyse e, yangın var. Yunanistan, İtalya, İspanya, Amerika Birleşik Devletleri ve birçok ülke yangınlarla mücadele ediyor. Az önce de kıymetli konuğumuz dile getirdi. Galiba bunda küresel ısınmanın gerçekten çok ciddi bir etkisi var. Bunlar ilerleyen süreçlerde daha sık konuşulacak elbette ama bugünden bunları görebiliyoruz. Şimdi e, bununla ilgili bir de haberimiz var. Son günlerde işte birçok ülke orman yangınlarının neden olduğu olumsuz koşullarla mücadele ediyor. Lübnan'da orman yangını yüzünden bir kişi hayatını kaybetti. Sırbistan'ın Nova Varos kentinde acil durum ilan edildi. Yunanistan'da bir günde kırk sekiz yangın çıktı.
Lübnan'ın kuzeyi alevlere teslim oldu. Ülke Suriye sınırındaki Akrom şehri yakınlarında çıkan orman yangınıyla mücadele ediyor. Söndürme çalışmalarına yardım eden on beş yaşında bir çocuk hayatını kaybetti. Yangın kontrol altına alınamazken alevler yerleşim yerlerine yaklaştı. Sırbistan'ın batısındaki Uhitse kenti yakınlarında ve Nova Varos'ta da orman yangınları çıktı. Alevler rüzgar ve hava sıcaklığı nedeniyle hızla yayıldı. Nova Varos kentinde acil durum ilan edildi. Alevler yerleşim yerine yaklaşırken yangına havadan da müdahale edildi. Yangının bir kısmı kontrol altına alındı. Rusya'nın Yakutistan bölgesinde de yaklaşık bir ay önce başlayan yangınları söndürme çalışmaları devam ediyor. Yangınların başlamasından bu yana bir virgül üç milyon hektar ormanlık alan küle döndü. Bölgede acil durum ilan edildi. Yangınlar yüz kırk dört bölgede sürüyor. Yunanistan'ın da orman yangınları ile mücadelesi devam ediyor. Ülke genelinde yirmi dört saat içinde kırk sekiz yangın çıktı. Söndürme çalışmalarına sekiz yüz on iki itfaiye eri ve on altı piyade birliği katıldı. Yunanistan'da yangın riski en yüksek olan dördüncü seviyede.
Αέρια μέσα και φυσικά εδώ επίγειες.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da yıldırım düşmesi sonucu çıkan orman yangını on dört bin hektar alana yayıldı. altı yüzden fazla itfaiyeci alevlere müdahale etti. Ülkede çoğu batı eyaletlerinde olmak üzere seksen beşten fazla orman yangınında beş yüz elli üç bin hektardan fazla alan küle döndü. Dünyanın birçok bölgesine yayılan yangınlar NASA'nın uydu görüntülerinde de yer aldı. NASA'nın FIRMS adını verdiği yangın bilgilendirme ve kaynak yönetimi sisteminin uydu haritasında yangınlar kırmızı noktalarla gösterildi.